Uzun bir aradan sonra biraz önce gelecektim seslerinde. Şimdi onu orada açtım. Çalışıyorum. İyi ki topladım. Açtım. Dur değiştirelim. Şimdi şöyle. Neden? Oyuna girdi. Dener çalışıyor.
Galiba çıktı. Evet. Alsam. Gerçekten. Tamam, gerçekten. Böyle bir ihtiyacım var. Sonra iki üçüncü müydü? İki, işte. Geldi. Üç mantarlı mıydı? Burada belki yirmi tane. Yani. Hop. Hop. Yırtıcı ya.
Sesi de söyledi. Bence. Çünkü para tutmasın çocuk. Suriye bu bak. Bunu da çiçek. Bir de bir de çiçek. Uzun süredir gelmeyen video. En son gelen videoda orada büyük tepki vardı. Sonra şu o zamanlar editlem, editlemeye başlamıştım. Artık ben de edit yapmaya çalışıyorum. Ee, Antalya nasıl elime geldi ya? Yanlış. On altı. Kapıları sayıyoruz.
Ben sesli da orada. Bilirsiniz, bilenler. Öldüğüm an video bitecek. Evet. Kararım böyle. Sırada ilk defa <laughs> böyle bir karar vereceğimi düşünerek oyunu bitiremem. <laughs> Edit yapacaktım da. Program var. Hesap var. Diyeceğim ona da. Yakın zamanda. Evet. Sekiz. Beş. On altı. Önce iyi oynadım. Bundan farklı. Hala yaralamadım. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Anlamadım. Bu iş nasıl oluyor? Nasıl oluyor yani? Nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
Evet. Yok. Şunu şuna koyayım. Ee, e, İsmimize göre başlayalım. Bitirelim. Yok. Bir, iki, üç. Şimdi kapatalım hemen. Bu kadar çabuk ve abone sayısı otuz bire yükselmeli. Bunu yapacağız. Anlaştık mı?